Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sana savaş ganimetlerini soruyorlar. De ki, ganimetler Allah'ın ve elçisinindir. Öyleyse Allah'tan korkun ve aranızdaki ilişkileri düzeltin. Eğer inanıyorsanız Allah'a ve elçisine itaat edin. İnananlar ancak Allah anıldığında kalpleri ürperen, kendilerine onun ayetleri okunduğunda imanları artan, yalnız Rablerine güvenip dayanan, namazlarını kılan ve kendilerine verdiklerimizden Allah yolunda harcayanlardır. İşte gerçekten inananlar bunlardır. Onlara Rablerinin katında dereceler, bağışlanma ve tükenmez rızık vardır. Rabbin seni gerçek uğrunda evinden çıkardığı zaman, inananlardan bir grup bundan hoşlanmamışlardı. Çünkü onlar gerçek ortaya çıktıktan sonra sanki gözleri göre göre ölüme sürükleniyorlarmış gibi seninle tartışıyorlardı. İşte o zaman Allah size iki topluluktan birinin sizin olacağı sözünü vermişti. Sizse güçsüz ve silahsız olanın sizin olmasını istiyordunuz. Oysa Allah sözleriyle doğruyu ortaya koymak ve inkarcıların arkasını kesmek istiyordu. Böylece günaha batmış olanlar hoşlanmasa da gerçeği egemen kılsın ve batılı ortadan kaldırsın. Hani siz Rabbinizden yardım istiyordunuz? O da ben size birbiri ardınca 1000 melekle yardım edeceğim diyerek isteğinize karşılık vermişti. Allah bunu size müjde olması ve onunla kalplerinizin huzura kavuşması için yapmıştı. Yardım ancak Allah katındandır. Çünkü Allah çok güçlü, çok bilge olandır. Hani o size kendinden bir güven vermek üzere sizi hafif bir uykuya daldırmıştı. Şeytanın pisliğini üzerinizden atmak ve böylece sizi arındırmak, kalplerinizi pekiştirmek ve ayaklarınızı yere sağlam bastırmak için de üzerinize gökten bir su indiriyordu. Hani Rabbin meleklere şunu vahyediyordu: Kuşkusuz ben sizinle beraberim. İnananları destekleyin. Ben inkarcıların kalplerine korku salacağım. O halde onların boyunlarına vurun, her birinin parmaklarına vurun. Çünkü onlar Allah'a ve elçisine karşı geldiler. Kim Allah'a ve elçisine karşı gelirse bilsin ki Allah cezası çok şiddetli olandır. İşte bu yenilgi size Allah'ın azabıdır. Şimdi tadın onu. Kuşkusuz inkar edenler için bir de cehennem azabı vardır. Ey inananlar! İnkar edenlerin güçlü ordusuyla karşılaşacak olursanız sakın onlara arkanızı dönüp kaçmayın. Yeniden savaşmak için bir tarafa çekilme veya başka birliğe katılma amacı dışında o gün onlara kim arkasını dönüp kaçarsa o Allah'ın gazabına uğrar. Onun varacağı yer cehennemdir. Orası ne kötü varış yeridir. Onları siz öldürmediniz ama onları Allah öldürdü. Attığın zaman da sen atmadın ama Allah attı. Allah bunu inananları katından güzel bir sınamayla denemek için yapmıştı. Kuşkusuz Allah çok iyi işiten, çok iyi bilendir.
İşte size böyle yaptı. Kuşkusuz Allah inkarcıların kurduğu tuzağı boşa çıkarır. Eğer zafer istiyorsanız işte size zafer geldi. Eğer günah işlemekten vazgeçecek olursanız bu sizin için daha iyidir. Şayet yeniden günah işlemeye dönecek olursanız biz de döneriz. O zaman topluluğunuz çok da olsa size hiçbir yarar sağlamaz. Çünkü Allah inananlarla birliktedir. Ey inananlar! Allah'a ve elçisine itaat edin. İşitip durduğunuz halde onun emirlerinden yüz çevirmeyin. Ve işitmedikleri halde işittik diyenler gibi olmayın. Çünkü yeryüzünde dolaşan canlıların Allah katında en kötüsü, aklını kullanmayan sağırlar ve dilsizlerdir. Eğer Allah onlarda bir iyilik görseydi, elbette onlara işittirirdi. Gerçi onlara işittirseydi de yine onlar yüz çevirerek dönerlerdi. Ey inananlar! Size hayat verecek şeylere sizi çağırdığında Allah'ın ve elçisinin çağrısına uyun. Bilin ki Allah kişiyle kalbi arasına girer. Siz sonunda onun huzurunda toplanacaksınız. Bir de öyle bir fitneden sakının ki o içinizden sadece zulmedenlere isabet etmekle kalmaz. Bilin ki Allah azabı çok şiddetli olandır. Ülkede az sayıda ve zayıf olduğunuz, bu yüzden insanların sizi kapıp götürmesinden korktuğunuz günleri hatırlayın. Allah şükretmeniz için sizi barındırmış, yardımıyla sizi desteklemiş ve size güzel rızıklar vermişti. Ey inananlar! Allah'a ve elçisine hainlik etmeyin. Sonra bile bile kendi emanetlerinize hıyanet etmiş olursunuz. Biliniz ki mallarınız ve çocuklarınız sizin için ancak bir sınama vesilesidir. Allah katındaysa çok büyük bir ödül vardır. Ey inananlar! Eğer Allah'tan korkacak olursanız, O size iyiyi kötüden ayırt etme gücü verir. Kötülüklerinizi örter ve sizi bağışlar. Çünkü Allah çok büyük lütuf sahibidir. Hani inkar edenler seni hapsetmek veya öldürmek ya da seni sürmek için planlar yapıyorlardı. Onlar plan yaparlarken Allah da plan yapıyordu. Allah plan yapanların en iyisidir. Onlara ayetlerimiz okunduğunda, işittik, istesek biz de bunun benzerini söyleriz. Çünkü bu öncekilerin masallarından başka bir şey değildir demişlerdi. Yine onlar, ey Allah'ım, eğer bu kitap senin katından gelen bir gerçekse, üzerimize gökten taş yağdır ya da bize can yakıcı bir azap getir demişlerdi. Ancak Allah, sen içinde bulunduğun sürece onlara azap edecek değildi. Yine Allah bağışlanmayı istedikleri sürece de onlara azap edecek değildir. Onlar hizmetine de ehil olmadıkları halde inananları Mescid-i Haram'dan alıkoyarken Allah onları niçin cezalandırmasın? Çünkü onun hizmetine ehil olanlar sadece günahtan korunanlardır. Ama onların çoğu bunu bilmezler. Onların Kabe'nin yanındaki duaları ıslık çalmak ve el çırpmaktan başka bir şey değildir. Öyleyse inkar etmenizden dolayı tadın azabı.
İnkar edenler Allah'ın yolundan alıkoymak için mallarını harcarlar. Daha da harcayacaklar. Sonra bu kendilerine bir yürek acısı olacak, sonunda yenilecekler ve inkar edenler cehenneme sürülecektir. Bütün bunlar Allah'ın kötüyü iyiden ayırması ve bütün kötüleri birbiri üzerine koyup yığarak hepsini cehenneme atmak istemesi dolayısıyladır. İşte kaybedenler bunlardır. İnkar edenlere de ki, eğer vazgeçecek olurlarsa geçmişleri bağışlanacaktır. Ancak eski tutumlarını sürdürecek olurlarsa, geçmiş ümmetlerin başına gelenler bunların da başına gelir. O halde fitne kalmayıncaya ve din tam olarak Allah'ın oluncaya kadar onlarla savaşın. Eğer vazgeçerlerse, kuşkusuz Allah onların yapmakta olduklarını çok iyi görendir. Eğer yine yüz çevirirlerse, bilin ki Allah sizin koruyucunuzdur. O ne güzel koruyucu, ne güzel yardımcıdır. Biliniz ki ganimet olarak ele geçirdiklerinizin beşte biri, Allah'ın, elçisinin ve yakınlarının, yetimlerin, düşkünlerin ve yolcularındır. Eğer Allah'a ve hakla batılın birbirinden ayrıldığı günde, iki ordunun birbiriyle karşılaştığı o Bedir gününde kulumuza indirdiğimize inanıyorsanız bu böyledir. Allah her şeye gücü yetendir. Hani siz Bedir Vadisi'nin yakın bir yamacındaydınız. Onlar ise uzak yamacındaydılar. Kervan ise sizden daha aşağıdaydı. Öyle ki eğer siz savaşmak üzere sözleşmiş olsaydınız, zamanı konusunda anlaşmazlığa düşerdiniz. Ama Allah yapılması gereken bir işi yerine getirmek için böyle takdir etti ki, bunun da ölenin niçin öldüğü, yaşayanın da niçin yaşadığı apaçık ortaya çıksın. Kuşkusuz Allah elbette çok iyi işiten, çok iyi bilendir. Hani Allah uykunda onları sana az göstermişti. Eğer Allah onları sana çok göstermiş olsaydı, kuşkusuz cesaretiniz kırılır ve savaş konusunda birbirinizle anlaşmazlığa düşerdiniz. Ama Allah sizi bundan kurtardı. Çünkü O kalplerde olanı çok iyi bilendir. Hani Allah düşmanla karşılaştığınızda yapılması gereken bir işi yerine getirmek için onları sizin gözlerinize az gösteriyor, sizi de onların gözlerinde azaltıyordu. Ancak sonunda bütün işler Allah'a döndürülecektir. Ey inananlar! Eğer bir düşman toplulukla karşılaşacak olursanız, başarıya ulaşmanız için direnin ve Allah'ı çok anın. Allah'a ve elçisine itaat edin. Birbirinizle çekişmeyin. Yoksa içinize korku düşer ve gücünüz gider. Sabırlı olun. Çünkü Allah sabredenlerle birliktedir.
Yurtlarından böbürlenerek insanlara gösteriş yaparak çıkan ve Allah'ın yolundan alıkoyanlar gibi olmayın. Allah onların yaptıklarını çepeçevre kuşatmıştır. Hani şeytan onlara yaptıklarını güzel göstermiş ve onlara bugün insanlardan kimse sizi yenemez çünkü ben de sizin yanınızdayım demişti. Ama o iki topluluk birbirinin görüş alanına girer girmez derhal topukları üzerinde arkasına dönmüş ve onlara ben sizden uzağım, kuşkusuz sizin görmediğinizi görüyorum ve elbette ben Allah'tan korkarım. Çünkü Allah azabı çok şiddetli olandır demişti. O sırada ikiyüzlüler ve kalplerinde hastalık bulunanlar, inananlar hakkında bu insanları dinleri aldattı diyorlardı. Oysa kim Allah'a güvenip dayanırsa bilsin ki Allah çok güçlüdür, çok bilge olandır. Melekler o inkar edenlerin yüzlerine ve sırtlarına vurarak tadın bakalım cehennem azabını diyerek canlarını alırken bir görseydin. İşte bu ellerinizin yapıp öne sürdüğü işler yüzündendir. Yoksa Allah kullarına zulmedici değildir. Bunlar da tıpkı Firavun ailesi ve ondan öncekilerin gidişi gibi Allah'ın ayetlerini inkar etmişler, sonra da Allah onları günahları yüzünden yakalamıştı. Kuşkusuz Allah çok güçlüdür, azabı çok şiddetli olandır. Gerçek şu ki bir toplum kendilerinde bulunanı değiştirmedikçe Allah da o topluma verdiği iyiliği asla değiştirmez. Kuşkusuz Allah çok iyi işiten, çok iyi bilendir. Bunların durumu Firavun ailesi ve onlardan öncekilerin durumuna benzer. Onlar Allah'ın ayetlerini yalanlamışlardı. Biz de onları günahlarından ötürü yok etmiş ve Firavun ailesini de suda boğmuştuk. Çünkü onların hepsi zulmediciydiler. Allah katında canlıların en kötüsü, inkar edip de artık hiç inanmayacak olanlardır. Onlar kendileriyle antlaşma yaptığın, sonra da her defasında antlaşmalarını bozan kimselerdir. Onlar Allah'tan çekinmezler. Eğer onlarla savaş alanında karşılaşacak olursan, onlara öyle bir darbe indir ki arkalarında olanlar ibret alsınlar. Eğer bir toplumun antlaşmayı bozmasından korkarsan, sen de karşılıklılık ilkesine göre antlaşmayı bozduğunu kendilerine bildir. Çünkü Allah ihanet edenleri sevmez. O inkar edenler sakın Allah'tan kurtulacaklarını sanmasınlar. Çünkü onlar onu güçsüz bırakamazlar. Onlara karşı gücünüzün yettiği kadar kuvvet ve savaş için bağlanıp beslenen atlar hazırlayın. Bununla hem Allah'ın düşmanını hem de sizin düşmanınızı ve onların dışındaki sizin bilmediğiniz Allah'ın bildiği diğerlerini korkutup caydırmış olursunuz. Allah yolunda ne harcarsanız harcayın, karşılığı size eksiksiz ödenecektir ve siz haksızlığa uğratılmayacaksınız. Bununla birlikte eğer onlar barışa yanaşacak olurlarsa sen de yanaş ve Allah'a güvenip dayan. Çünkü O çok iyi işiten, çok iyi bilendir.
Ancak onlar barıştan yanaymış gibi görünerek seni aldatırlarsa bil ki Allah sana yeter. Çünkü seni yardımıyla ve kalplerini birleştirdiği inananlarla destekleyen O'dur. Eğer sen yeryüzünde olanların hepsini harcasaydın bile yine de onların kalplerini birleştiremezdin. Ama Allah onları birleştirdi. Çünkü O çok güçlü, çok bilge olandır. Ey Peygamber! Allah sana ve sana uyan inananlara yeter. Ey Peygamber! İnananları savaşa teşvik et. Öyle ki içinizden sabırlı 20 kişi olursa onlar 200 kişiyi yenerler. İçinizden 100 kişi olursa onlar inkar edenlerden 1000 kişiyi yenerler. Çünkü onlar gerçekten anlamayan bir topluluktur. Bununla birlikte Allah içinizdeki zayıflığı bildiği için şimdi yükünüzü hafifletti. Buna göre içinizden sabırlı 100 kişi olsa onlar 200 kişiyi yenerler. İçinizden 1000 kişi olursa onlar da Allah'ın izniyle 2000 kişiyi yenerler. Çünkü Allah sabredenlerle birliktedir. Yeryüzünde tam üstünlük sağlamadıkça tutsaklarının bulunması bir peygambere yaraşmaz. Siz geçici dünya malını istiyorsunuz. Allah ise ahireti istiyor. Gerçekten Allah çok güçlü, çok bilge olandır. Eğer Allah tarafından daha önce verilmiş bir karar olmasaydı, aldığınız fidyeden dolayı size mutlaka büyük bir azap dokunurdu. Elde ettiğiniz ganimetlerden helal ve temiz olanlarını yiyin. Allah'tan korkun, çünkü Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Ey Peygamber! Ellerinizde bulunan tutsaklara de ki, eğer Allah sizin kalplerinizde bir iyilik bulunduğunu bilirse, sizden alınanın daha iyisini verir ve sizi bağışlar. Çünkü Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Eğer onlar sana hainlik yapmak isterlerse, bil ki onlar daha önce Allah'a da hainlik etmişlerdi de, Allah onlara karşı seni üstün kılmıştı. Allah her şeyi bilen, çok bilge olandır. İnananlara, hicret edenlere, mallarıyla ve canlarıyla Allah yolunda savaşanlara ve Müslüman muhacirleri barındırıp onlara yardım edenlere gelince, işte onlar gerçekten de birbirinin dostları ve koruyucusudurlar. İnandıkları halde hicret etmeyenlere gelince, hicret edene kadar sizin onlar üzerinde bir velayet sorumluluğunuz yoktur. Bununla birlikte onlar sizden din konusunda yardım isteyecek olurlarsa, aranızda anlaşma bulunan bir toplum aleyhine olmadıkça onlara yardım etmeniz gerekir. Çünkü Allah yapmakta olduklarınızı çok iyi görendir. İnkar edenler de birbirlerinin yardımcısı ve koruyucusudur. Eğer siz de aranızda onlar gibi davranmazsanız, yeryüzünde bir fitne ve büyük bir kargaşa egemen olur. İnananlar, hicret edenler, Allah yolunda savaşanlar, muhacirleri barındırıp onlara yardım edenler, işte onlar gerçek inananlardır. Onlar için bağışlanma ve bol rızık vardır. Sonradan inanarak hicret edenler ve sizinle birlikte savaşanlara gelince, işte onlar da sizdendir.
Nesep hısımları Allah'ın kitabına göre birbirlerine daha yakındırlar. Gerçekten Allah her şeyi çok iyi bilendir.